Gelelim. Şurada bakın gösterim okları var arkadaşlar. Şu oklar var ya. Yapalım bir tane. Şöyle hoş bir şey olabilir. Şunu alalım mesela. Şuradan şuraya bir çizgi atalım. Kaç santim olsun? 20 santim, enter diyelim. Bunun tam ortasından yukarıya kadar 25 santimlik bir şey çıkartalım. Bunun şu ucundan yukarıya çok önemli olmamakla birlikte şöyle bir şey koyalım ve bunu tıklayıp şuradan bir mirror atalım karşıya kadar. Evet. Şimdi şuralarındaki fazlalığı silebiliriz artık. Fazla silebiliriz. Şimdi bunu şuradan şuraya bağlayalım. Şuradan şuraya bağlayalım. Evet. Biraz daha isterseniz dar yapabiliriz. Aynı hizada biraz daha daraltıyorum. Ve şu ikisini seçip mirrorlıyorum. Şu ortadakini silebilirim artık. Bunun gölgesinin de olması lazım tabi. Aynısını copy diyorum. Ve sağa doğru. Evet. Şu fazlalığı şuradan trimleyelim. İçeride kalanları. Evet. Şimdi üsttekine bir şey yapmayacağız ama alttakine solid uygulayacağız. Şuradan H enter diyorduk ve hatch çıkıyordu. Hatch Creation bölümünden solid'i seçelim. Solid'den de by layer olsun. Neyse bu da by layer olsun. Ama şöyle alt tarafına tıklayıp şöyle içerisini böyle bakın ayarlamış olalım. Burada bir gösterim oku yapmış olduk arkadaşlar. Bunu bir de şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Ben blok yapmak istiyorum bunu. Blok diyorum. Ok diyorum. İsmine de zaten objenin nesneleri seçili. Pick point de tam şu köşede olsun. Santimetre olsun. Ok 1 diyelim. Yön diyelim ya. Ne ok? Yön 1 diyelim. Evet. Şöyle bir blokta yapmış olduk. Şimdi şunu alalım. Bunu bakın giriş yönlerini belirtmek için kullanabiliriz. Ama bunu tefriş layer'ına mı atsak acaba? Asansör layer'ında olmaz. Tefriş layer'ında olsun bununkisi. Şunu bir daha seçelim. Tefriş diyelim. Şu blok editöre gelelim. Bakın blok editöre gelip bunun içinden şuradan seçip hepsini seçip yapmamız lazım. Yoksa bunu kabul etmez. Şunların hepsini seçelim. Ve bunu tefriş diye atalım.
Şunu da kapatalım. Close Block Editor deyip Save the Change diyelim. Evet. Şimdi oldu. Şimdi bunu artık şuralara kopyalayabilirim. Şuraya bir tane, buraya bir tane. Şunu çevir. Evet. Aynı yönlü olanları şöyle hemen buradayken uygulayalım. Şuradaki kapılara bakalım. Bakın. Şurada da mesela kapılar var. Burada şuraya giriş kapısı varmış. Şuradan şu yukarıya yönlü olan bir tanesini kopyalayalım. Şuradan şuraya giriş kapısı, evet. Şuradan bu sağa giriş kapısı da varmış. Şöyle bunu da buraya koyalım. Bu kapının eni boyu neymiş? 100'e 220 bir kapı varmış. Atlanmış bir kapı. Hemen yapalım bunu. Aynı yönlü kapılar daha işimize gelir. Tamam, yokmuş. Copy diyelim. Getirelim buraya. Şöyle çevirelim. Evet. Bunu şimdi move yapalım. Şuraya oturtalım. Evet. Şunu da şuradan çevirip 100'e 220. Güzel. Bunu da buraya ayarlamış olduk. Başka giriş var mı? Şunlara bir şey belirtilmemiş. Güzel. Bu yönlerimizi de yapmış olduk arkadaşlar. Kapı gösterimlerini şu yönlerini de halletmiş olduk. Gelelim şimdi başka şeyler de yapalım. Burada başka ne var? Bakın şuradaki bacalarını. Neymiş bu? 335 artı 110'dan sonra başlıyormuş. 335 artı 110 nereden başlıyormuş? Ha, şurada. Evet. 335 artı 110 eşittir 445. O zaman 445 ilerisinde ise yani şuradan duvar lay'ini alayım. Duvar diyeyim. Tıklayayım. Şöyle tıklayayım. İşim kolay olsun. F8 ile 445 enter deyip sağa çekeyim. Bakın şuradan başlıyormuş. Şunun eni boyu çok da belirtilmemiş. Yandan görünmüyor. Ama daha önceki uygulamalarımdan ve şurada 20 görüşümden 40 olması gerektiğini, 40'a 20 olması gerektiğini düşünüyorum.
Tıklayıp 40, 20 ve aşağı doğru gelip şuraya kapatıyorum. Şunları birbirine katalım. J Enter diyelim. Şuna bir offset uygulayalım. 3 santimlik bir offset. Şöyle dışarıya doğru verelim. Ve bunu da sıva layer'ına atalım. Ve şuralarını da trimleyelim. Zira bunun da dışı sıvanacaktır arkadaşlar. Evet. Şurayı da yaptık ve burayı da trimleyelim. Evet. Burada ki şu bölümü de şunları da şurayı da bacaları da gösterelim. Tam ortasından tıklayıp ikiye bölelim. Bunun tam ortasından 10 deyip enter deyip tam buraya gelip şöyle şuraya 8 santimlik bir şey koyalım. Aynısını copy diyelim. Merkezinden tıklayıp sağa doğru 20 diyelim. Buraya da ikili bir baca koymuş olduk.